Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Minecraft oynuyorum ve bakın ne yaptım. Bu e, modern ev. Belki bir, bir videoda size gösterebilirim belki. Ya da yapamayabilirim de. Bunu başka bir yerden ezbere yapmadım. Bak yaptım. Beğendiniz mi, yorumlarda yazın. Bence güzel olmuş. Öyle daha iç dekorunu yapacağım. Eğer daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Tabi bu video sayılmıyor. Çünkü çok kısa bir şey. Evet. Ben artık bu modda olacağım. Bunu ben işte aramızda kalsın. E, Game Mode birden yaptım. Survival'da yapmadım yani. Yani eğer beğendiyseniz e, bu evi beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Eğer çok like gelirse bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Görüşürüz.